Ben maçla ilgili bir şey konuşmak istemiyorum sadece konuşacağım ee, maalesef e, ben en son e, hakemlere mana bulmak isterim ve bu zamana kadar hiç demeçlerimde hakemliği kullanmamışımdır ee, yani anlayamıyorum katlediyorlar yani öyle bir şey ki yani bu unutulmasın lütfen bakılsın golden yediğimiz golden önce kesinlikle bir fual var ama devam ettir, ettiriliyor maç esnasında bir şeyler söylüyorsun hakeme sana tahrik edici böyle bir gülümseler bir şeyler başından git şuradan git buradan git ve yani şunu söylemek istiyorum biz neyin mücadelesini veriyoruz ki burada ee, biz Trabzonspor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir takımıdır ee, Avrupa'da takım ülkemizi destekliyoruz puanlar alıyoruz bizim sayemizde Şampiyonlar Ligi'ne e, tehlikesiyle karşılaşmıyor takımlarımız. Ama ülkemizde maalesef Trabzonspor bu haritadan çıkarıldı mı? Yani ben mi bilmiyorum. Çünkü bir ülkemizin bir takımıyız biz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir takımıyız. 26 yaşındayım. Maalesef gibi maalesef o kadar güvensiz bir ortam var ki. Yani neyin mücadelesini vereceğiz bunu bilmiyorum. 26 yaşındayım. Futbolu bırakma noktasına geldim. Bu futbolu oynamak istemiyorum açıkçası. Yani o kadar doluyum ki. Yıllardır aynı şeyler, hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Vallahi billahi sıkıldım. Yani gerçekten sıkıldım. Sadece bunu söylemek istiyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.